Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock'un ikinci bölümündeyiz. Tekli Skyblock'un. Hemen başlayalım. En son şunu kırıyorduk. Sanki küreğim vardı diye hatırlıyorum. Yokmuş, kırılmış herhalde. Kendi kırdı az önce. Arkadaşlar baltayı alacağız. Ağaç çıktı. Kırıldı. Arkadaşlar ağaç çıktı yine. Ağacı da kıralım. Bu hangi hayvansa? Değişik bir hayvan çıktı arkadaşlar. Yeni baltayla kürek yapalım. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar çabuk kıralım. Sonuçta tahtadan. Sandık çıktı. Ekmekleri alalım. Birazcık daha ağaç ekelim arkadaşlar. Hatta kemik tozu yapabilir miyiz? Burada yapalım. Kemik tozu 19 tane yaptık. Arkadaşlar 9 tane yanlış gördüm. Şuradaki ağacı büyüteceğim. Bir çekil oradan. Tamam, büyüdü. Arkadaşlar birazcık daha ağacımız var. Onları da koyalım. Yine inek bir çekilsem öyle mesela. Başka ağaç yapamıyoruz. Tamam. 2 tane yeter zaten arkadaşlar. Yolun ortasına yapmışız. Bundan da yün alalım. Tamam. Yatak yapabiliriz artık. Arkadaşlar. Yeni sandığımızdan neler çıkacak?
Balta burada duruyor. Baltayı niye almadım ki ben? Yine kemik tozu yaparız arkadaşlar. Kemik bloğu kırdım. Domuz bir çekiş şuradan. Arkadaşlar birazcık daha kırıyoruz. Buğday çıktı yine. Buğday değil de saman. Yine ağaç çıktı. Ağacı kıracağız. Meşale çıktı. Tohum. Bu tohumları ekebiliriz. Çapa yapalım. Arkadaşlar tarlamızı şuraya bir yere yapalım. Hayvanlar için bir yer de yaparız. Şöyle kapatalım her yeri. Pancar ekelim. Bir çekilin ya. Domuz aşağı düştü. Tamam arkadaşlar, bir tane bal kabağı ektik. Birazını da büyütelim şöyle. Hepsine eşit paylaştıralım. Tamam. Ektik her şeyi. Arkadaşlar hayvanlar için bir yer yapalım şimdi bence.
Bir yere kapatırız hepsini. Birazı sandığımda olacak. Bir 64'lük alalım, tamam. Şöyle duvarlarını yapalım. Tamam, ölmedik. Diğer tarafa da duvar yapacağım arkadaşlar. Çekil şuradan domuz. Şöyle birleştireceğiz arkadaşlar. Burayı da aynı yapacağım az öncekiyle. Tavuk bir çekilse oradan. Tamam arkadaşlar. Şurayı kapatacağız zaten. Hem çiftlik yapıyorum, yani ahır yapıyorum. O yüzden toprak gerekiyor. Birazcık daha topraktan var. Şöyle kapatalım her yeri arkadaşlar. Çekilin şuradan. İnek bir çekilse. Bütün inşaatı yapacağız. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar 19 tane topladık. Bunları yerleştirelim.
Şöyle. Olmadı. Tamam. Birazcık daha kıralım. Arkadaşlar iki tane toprağımız var. Bunları iyi kullanmak gerekiyor. Az önce sandık kendi kırıldı arkadaşlar. Burayı kapatacağım. Sürekli inek bir şey geçiyor. Arkadaşlar bugün bir tek burayı kapatsam yeter. Çatı açık kalabilir. Bir tane kapı yapacağız. Arkadaşlar kapıyı yaptım. Bütün hayvanlar bunun içine gelecek. Bütün hayvanlar gelsin buraya. Hepsi gelsin hadi. Gelin gelin hepiniz. Arkadaşlar burada tohum var, gelmiyorlar. Tamam, kapattım. Bir tek bu kaldı. Onu da keseriz, tamam. Bir de bu kaldı arkadaşlar. O da aşağı düşer. Arkadaşlar bugün hem tarla yaptık hem de hayvanlar için ev yaptık. Bugünkü videom bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.